Aslında durum tam olarak da böyle. Ülkemizin etrafını çepeçevre saran ateş çemberi her geçen gün biraz daha daralıyor. Bir taraftan Doğu Akdeniz.
Ateş çemberinin en önemli ayaklarından biri Doğu Akdeniz. Atina, Ege'nin neredeyse tamamının, Türkiye'nin tüm çevresini kendi egemenlik alanı olarak görüyor.
Irak cephesi.
Irak. Irak'ta ateş çemberi.
Ege adalarının tamamı.
Ateş çemberinin bir diğer ayağı Limni Adası üzerinde.
Diğer taraftan Libya.
Elbette ki Libya krizi.
Suriye cephesi.
O da hemen sınırımızın yanı başı Suriye'ye. Orada da görmenizi istediğim bir görüntü var.
Öbür taraftan ise Can Azerbaycan'ımız.
Ermenistan. Ermenistan Tobuz'da ateşkesi ihlal eden Ermeni ordusu.
Biz de hepsine tüm Türk milleti olarak şunu diyoruz.
Topunuz gelin.
Şimdi ise videomuzun en önemli kısmına başlayalım. Bundan tam 2 sene önce size gerçekleri anlatmak için bu yola çıktık. İlk önce dedeleri geldi, şimdi ise torunları geldi. Acaba neden hepsi toplanarak geliyorlar? Onlar da biliyorlar ki karşılarında yenilmez büyük bir güç var. Ve o güç Türkiye. 5 kişiden oluşan profesyonel stüdyo ekibimizle birlikte sizlere doğru bilgileri aktarmak için gece gündüz çalıştık. Ve artık 150 bin kişiden oluşan dev bir Gerçekler TV ailesiyiz. Karadeniz'de sondaja başlanıp petrol ve doğalgaz çıkartılmaya başlandı haber. Değerli Cem Gürdeniz Paşa'mızla birlikteyiz. Gazeteci Sayın Ceyhun Bozkurt'la birlikteyiz.
Mavi Vatan 1000 yıllık bir uyanış. Mavi Vatan konsepti üzerinden halkta da muazzam bir uyanış var.
Bu hareketlilik ilerleyen dönemlerde boyut.
Doğu Akdeniz'deki mavi vatanımız budur. Türkiye, Anadolu'nun mavi vatanı da budur.
Bütün Türkiye Akdeniz'e kilitlenmişken başta Azerbaycan olmak üzere seferberlik ilan edildi. Suriye'de ise YPG'liler Rus askerleriyle birlikte görüntüleniyor. Hemen ardından Ermenistan'ın kuruluş yıl dönümü kutlamak maksatlı Kazakistan'da dev Ermeni bayrağı yansıtılıyor. İnsana ne oluyor ya dedirtecek bir denklemin içine girdik. Ve bu denklemin içinde her zaman olduğu gibi yalnızız diyerek videomuza başlayalım. Doğru haber ve gerçek bilgileri çok önceden sizlere aktarabilmek için 2 sene önce bu yola çıktık. Gece gündüz 5 kişilik ekibimizle birlikte çalıştık ve sizlerin desteği sayesinde bugünlere geldik. Artık 150 bin kişilik dev bir Gerçekler TV ailesiyiz. Sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Bizi yalnız bırakmayan dev ailemize sonsuz teşekkürler. Değerli arkadaşlar, aynı videomuzun giriş kısmında dediğimiz gibi resmen bir ateş çemberinin içine girmiş durumdayız. Aslında uzun zamandır da bu böyle. Fakat her geçen gün karşımızdakiler bizim için çemberi daha da daraltıyorlar. Ermenistan-Azerbaycan hattı gerçekten çok karışık. Oradan gelen bilgilere göre Türk Silahlı Kuvvetleri zaten her ne kadar tatbikat maksatlı deseler de oraya tam anlamıyla yerleştiğini biliyoruz. F-16 filomuz orada. SİHA üslerinin kurulmaya başlanması, ardından Azerbaycan'ın seferberlik ilan etmesi durumun ciddiyetini resmen ortaya koyuyor. Ve anlattıklarımızın hepsini doğruluyor. Ki zaten Vatan TV kanalımızda değerli tarih hocamız bunu 2 hafta önceki videosunda tehlikenin büyüklüğünü net bir şekilde anlatmıştı. Ancak hocamız yaptığı bir videoda Turan Birliği'nin kurulduğunu ve ilan edileceğini anlatmıştı. Bugün ise özellikle Turan Birliği'nde en önemli yeri tutan Kazakistan'ın Ermenistan'a destek maksatlı kuruluş yıl dönümünü kutlayarak Ermeni bayrağını dev gökdelene yansıtması bütün kafaları karıştırdığını biliyoruz. Ancak bu konuda herkes ihtiyatlı olsun. Çünkü bizim edindiğimiz bilgiler çok farklı yönde. Onun için bu konu tam olarak netleşmeden fazla bir açıklama yapmayı da doğru bulmuyoruz. Sadece şunu diyebiliriz ki, değerli tarih hocamızın da bize sürekli anlattığına göre Türk devletleri tarih boyunca bal tuzağı diyebileceğimiz şekilde çok büyük oyunlar kurgulamıştır. Onun için bekleyelim görelim diyoruz.
Hemen etrafımızı çepeçevre saran ve bizi günden güne sıkıştırmaya çalışan ateş çemberinin bir diğer denklemine bakalım. Akdeniz'de Avrupa Birliği tamamen birleşip o malum aklın kurduğu plan ile Akdeniz'in büyük bir kısmına kara parçası olarak boy gösteren Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün kıta sahanlığını yok sayıp gözü dönmüşçe Yunanistan'ın orada hiçbir hakkı olmamasına karşılık o denizde hak iddia etmesi ve bunu bir müzakere masasına çekmeleri gerçekten çok ciddidir. Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na yaptığı açıklama ile aslında son noktayı koydu. Kısaca bu coğrafyada biz olmadan kimse oyun kuramaz dedi. Mavi vatanımızdan ne pahasına olursa olsun vazgeçmeyeceğiz. Bütün açıklamalar bu yönde. Her videomuzda belirtiyoruz. Bazı akademisyen ve paşalarımız ısrarla Mısır ve İsrail'e gidip anlaşmak bahanesiyle diz çökmemizi beklerken Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na yaptığı açıklamada bütün zincirleri kırdı. Şöyle ki, hakça paylaşım mı yapacağız? Akdeniz'e kıyısı olan bütün devletler buyurun masaya oturalım konuşalım dedi. İşte biz de bunu bekliyorduk. Bu tez o kadar basit ki bir evin metrekare ölçüsünü çıkartabilmek kadar kolay bir şey. Ana karandan 200 mil dışarıya doğru ölçüyorsun. Öteki de sana doğru 200 mil ölçüyor. Sınırlar tabak gibi ortaya çıkıyor. Biz kendi hakkımıza razıyız. Kimsenin hakkında da gözümüz yok. Şimdi bu masaya gelmeyecek olanlar senin hakkını gasp etmek isteyenler olacaktır. Çünkü onların tezine göre bırak 200 mili, adam sen Akdeniz'den çık diyor. Bunu hangi Türk hükümeti kabul edebilir? Bunu hükümetler kabul etse Türk milleti asla kabul etmez. Çünkü mavi vatan kavramını 83 milyon tüm milletimiz anladı. Gerekirse bu mesele için resmen sıcak savaşa gidilecek. En sıcak örneğini size şu şekilde verelim. Balık sezonu açılmasına rağmen 15 liraya hamsi büyüklüğünde palamut yiyorsunuz. Sebebi ise balıkçılarımızın Akdeniz'e ve Ege'ye açılamamalarından kaynaklıdır. Doğalgazı çıkartma diyor. Bunun gibi birçok örneği sıralayabiliriz. Bundan dolayı Türkiye için artık bu mesele savaş meselesidir. Türkiye bugün önümüze dayatılan bu haritayı kabul ettiği zaman bırakın doğalgazı ve balık tutmayı, Antalya'dan denize girerken Yunanistan'dan izin istemek zorunda kalacaksınız. Akla ziyan bir durumla karşı karşıyayız. Bunun için Cumhurbaşkanımız son noktayı koyarak tarafları masaya davet etti. Hem de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bu duyuruyu tüm dünyaya karşı yaptı. Gelelim sonuç kısmına. Bildiğiniz üzere son bir aydır gerek Cumhurbaşkanımız gerekse Sayın Çavuşoğlu çok büyük bir diplomasi trafiği başlattı. Fransa'dan Almanya'ya, Amerika'dan Avrupa Birliği'ne varıncaya kadar her tarafla diplomasi yürütülüyor. Demek istediğimiz şudur. Hem Yunanistan ile istikşafi görüşmelere başlanacak, bir taraftan da tüm kıyıdaş devletlerle bir araya gelinmesi için mücadele edilecek. Türkiye'nin bunu yapmasının sebebi omuzlarındaki bütün yükü atacak olmasıdır. Yani masadan kaçan taraf ben olmadım. Hakkım olanı sağlayabilmek için her zaman masadan taraf oldum. Size de gelin belirleyelim dedim diyecek. Tabii ki bu esnada Oruç Reis gemimiz Antalya'da belli bir süre bekletilecek. Belki de Akdeniz'de diğer gemilerimiz bile limana çekilebilir.
Ama bu diplomasi satrancının sonucunda Yunanistan ile istikşafi görüşmelerden bir sonuç çıkmazsa, ki kesinlikle çıkmayacak, şu ana kadar 10 yıllardır görüşmeler yapılıyor ve bu görüşme 62. kez gerçekleşiyor. Bugüne kadar hiçbir neticeye varılamadığı gibi 62.sinde de bir neticeye varılamayacak. Bunun haricinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın davet ettiği gibi diğer kıyıdaş devletlerin hiçbiri de masaya oturmazsa Oruç Reis tekrar sahaya inecek. Ama bu sefer farklı inecek. Artık savaş çıktı desek yeridir. Artık son kartların oynandığını Sayın Cumhurbaşkanı bizzat Birleşmiş Milletler'de tüm dünyaya duyurdu. Bizim tek endişemiz şudur. Bu son hamlenin son bulmasıyla olumlu veya olumsuz. Olumsuz olursa Rusya Ermenistan üzerinden Azerbaycan'a saldıracak. Bizim gördüğümüz tablo budur. Çünkü Türkiye'nin dikkatini Akdeniz'den başka yere çekmeye çalışacaklar. Aynı anda muhtemelen Suriye'de karışacaktır. Bunun yanına Dede Ağaç'a yapılan yığına ve oradaki tehlikeyi de ekleyebiliriz. Kısaca aynı videomuzun giriş kısmında dediğimiz gibi ateş çemberi daralıyor. Bir taraftan Ege ve Akdeniz üzerinde resmen sahillerimize hapsedilmek isteniyoruz. Dede Ağaç'tan tehlike üzerimize doğru geliyor. Öbür taraftan Azerbaycanlı kardeşlerimiz üzerinden oyun kurgulanmak isteniyor. Suriye cephesinde YPG'liler Rus koruması eşliğinde konvoylar halinde geziyorlar. Kısaca tarih tekerrür ediyor. Ve 100 yıl sonra tekrar 1915'i yaşamaya doğru adım adım yaklaşıyoruz. O zaman biz de 100 yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm düşmanlarımıza karşı kurduğu şu tarihi sözünü tekrar hatırlatalım. Geldikleri gibi giderler.